Merhabalar, Meclisten Portrelerle karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda önemli bir konuğumuz var. Sayın Ali Özkaya, Adalet ve Kalkınma Partisi Afyonkarahisar Milletvekili. Kendisiyle biraz sohbet edeceğiz siyaset dışında. Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle izleyicilerimiz sizi biraz tanımak isteyeceklerdir. Meclisin dışında, genel kurulda yaptığınız konuşmaların dışında Ali Özkaya'nın hayata başlangıcı nasıldır? Biraz onu dinlemek isteriz.
Ben Afyonkarahisar Dinar ilçesi Çayüstü köyünde 11 Kasım 1969'da doğmuşum. Ancak resmi olarak 20 Nisan 1970 olarak kaydettirmiş rahmetli dedem. Çünkü babam askerden önce evlenmiş. Hem ben hem abim askerden önce doğmuşuz. Babam askerdeymiş o tarihte. Biz 8 kardeşiz. Çiftçi bir ailenin çocuğuyuz. İlkokulu köyümüzde okuduk. Birleştirilmiş sınıfta okuduk. Yani ilkokul 1, 2, 3 bir sınıfta, 4, 5 bir sınıftaydı. Öyle bir okulda okuduk. 5. sınıfta da ilk dönem öğretmenimiz yoktu. Abim sınıfta öğretmen bizim sınıfa girmişti 4-5'e. Abim de birlerin sınıf öğretmenliğini yapardı 5. sınıftayken. Öyle başladık. 11 Eylül, 12 Eylül günü, o darbenin olduğu gün Dinar İmam Hatip Lisesi'ne kaydolduk. Tam o gün. Hiç unutmuyorum çünkü biz kaydolduk. İlçeden köyümüze dönerken o günkü başçavuş bizi köyümüze getirip bırakmıştı. O günü hiç unutmuyorum. Sonra ortaokulu bitirdik. Devlet parasız yatılı olarak Isparta Keçiborlu İmam Hatip Lisesi'ni kazandık. Abim benden bir yıl önce gitmişti. Biz ilkokula beraber başladık. Üniversiteyi beraber bitirdik. Sonra parasız yatılı olarak okuduk. 1987 yılında Ankara Hukuk Fakültesini kazandık her ikimiz de. Ankara'ya geldik. Ankara'ya fakültede çok severek başladık. Akabinde o zaman 1987 erken genel seçimleri vardı. Ve dediler ki biz arkadaşlar da rahmetli Erbakan hocamız seçim alanlarında bir bayraklama, otobüsle alanı oluşturma için gençler gidiyor. Biz de gittik. İlk defa o seçimlerde bütün Güneydoğu ve Doğu Anadolu'yu gezme, görme ve siyaseti gözlemleme imkanı.
Siyasete ilk
Evet, ilk olarak girmemiz öyle oldu.
ilginiz böyle başladı.
Öyle başladı. Yani belki ortaokul, lisede de vardı ama ilk öyle başladı. Sonra o dönemlerde başörtüsü yasakları vardı. Ankara Hukuk belki en sona doğru bu yasakları uyguladı. Biz de sürekli işte Sıhhiye'de, Abdi İpekçi Parkı'nda, Kızılay'da, Hacettepe'de, Ankara Üniversitesi'nde, Gazi Üniversitesi'ndeki eylemlere gidiyorduk vesaire. Onlarla yoğun uğraşıyorduk. Daha sonra bakanlarımızı ziyaret ediyorduk. Meclise geliyorduk.
Gençliğiniz hızlı geçmiş ama biz de gençliğinize hızlı geldik.
Evet.
Biraz çocukluğunuza geri dönelim istiyoruz.
Çocukluğumuza geri dönelim.
Neler yapardınız? 8 kardeşmişsiniz.
Biz 8 kardeştik. Evet. 8 hayattaki en önemli zenginliklerden birisi gerçekten kardeşleriniz, ailenizin büyüklüğü.
Bu çok büyük bir zenginlik.
Biz çiftçi bir ailede büyüdüğümüzü söylemiştim.
Evet.
Yani biz okula giderdik. İlçede ortaokul okuduk. Yaz döneminde gelir tarlamızda çalışırdık. Yani hem tarlamızda çalıştık hem ineklerimizi, danalarımızın gütmesi, yetiştirilmesi, babama yardım etme işlerini yaptık. Ve gerçekten çiftçiliğin her çeşidini yaptık. Tırpan biçmekten harman savurmaya kadar, pancar sökmeden patatesi sulamasının ekilmesine kadar, buğdaydan arpaya, nohuda her çeşit tarımı bölgemizde yaptık. Kardeşlerimizle bir bütün içinde gayretle çalışarak bir noktaya geldik.
Sanıyorum çocuklukta yapılan işler ilerleyen yıllarda insana kazanım olarak da geri dönüyor. Erken başlamak önemli bir şey hayata.
Çok önemli. Yani babamın mesela şöyle bir özelliği vardı. Babam çocuklarının sorumluluk almasına çok önem verirdi. Mesela en küçük çocuğa böyle işte oğlum bin traktöre sür, sen sür. Yani zorla yetişene işte bir iş yapılacak, haydi bakalım bunu sen yap diye müthiş derecede gayret ederdi. Şunu unutamam. Biz liseyi bitirdik. Rahmetli dedem demişti ki ya işte Ali ile Muharrem üniversiteye gitmesinler, işte o tarihte imam olsunlar veya köydeki bu kadar arazimizin başında kalsınlar, gitmesinler.
Hı hı.
Babam dedi ki hayır olmaz. Ben çocuklarımın hepsinin okumasını istiyorum. Okuyabilen okuyacak. Hem de en gideceği yere kadar okuyacak. Sonra biz fakülteyi işte az önce söylediğim gibi kazandık.
Evet.
Köyümüzden üniversiteyi kazanan ilk kişileriz.
Ne güzel.
Bizden sonra çok kişi kazandı. Üniversiteye geldik. O zaman tabii hiç unutmam, bitişik köylerimizden birisinin muhtarı Ankara Siyasal'da okumuş 1980 olaylarından önce ve fakülteyi bitirememiş.
Hı.
Derdi ki babama ya benim devrelerim hepsi kaymakam, vali, bakan olanlar oldu. Ben siyasal olaylara katıldım, fakülteyi bitiremedim, köye muhtar olabildim. Aman çocuklarına sahip ol.
Bir yanlış yere gitmesinler. Çünkü çok zordur buralardan oralara gitmek. Siyasete vesaire hiç karışmasınlar. Okullarını okusunlar. Biz de geli gelmez siyasete karıştık. Yani <laughs>
Evet. Kardeşlerinizde siyasete giren var mı yoksa siyasetle ilgilenen sadece sizsiniz?
yok, kardeşlerim de girmediler. Yani Dinar'daki kardeşim yönetimde, parti yönetiminde vesaire bulundu, çalıştılar ama bir kısmı zaten kamu görevlisi olduğu için ister istemez bulunamıyorlar.
Hı hı.
Kamu görevlisi olmayanların içinde de siyasete giren olmadı.
Hı hı.
İşte fakülteyi bitirme sürecinde az önceki söylediğim gibi ikinci sınıfta veya üçüncü sınıftayız. Bir gün bakanlıkları ziyaret ediyoruz. Başbakanlık binasında Devlet Bakanı idi o zaman Sayın Vehbi Dinçerler Bey. Allah uzun ömür versin.
Evet.
Çok saydığım ve değer verdiğim bir insandır. Biz gittik, işte çağırdı, gençler buyurun oturun. Nereden geliyorsunuz? Hangi fakültedesiniz? Ankara Hukuk Fakültesindeyiz. İşte başörtüsü yasakları var. Bunların kaldırılmasını istiyoruz. Biz bunun için sizi ziyarete geldik dedik.
Hı hı.
Tamam dedi. İşte anlattı. Rahmetli Turgut Özal'la ilgili bu konudaki gayretlerini anlattı falan. Sonra bize döndü. Siz dedi ne olmak istiyorsunuz? Fakülteyi bitirdiğinizde. Biz de hep hakim, savcı, kaymakam olacağız diye kendimizi şartlandırmıştık. Dedik ki işte böyle hakim, savcı olacağız, kaymakam olacağız. Yok dedi ya, ben size tavsiyem dedi, hakim, savcı veya memur, kamu görevlisi olmayın. Avukat olun, özel çalışın, serbest çalışın. Mesleğinizi iyi yapın. Bakın dedi, bu dedi ben şimdi bakanım. Bakanlık, milletvekilliği falan olmak çok kolay. Paraşütle gelirsiniz. Ama mesleğinizi çok iyi yapın. Mesleğinizde çok başarılı olun. Size benim bu tavsiyem, kendi çocuklarıma da bunu söylüyorum demişti. Ben o gün karar verdim.
<chuckles> Avukatlığa geçişiniz Başbakanlık binasındaki bir sohbet.
Yani benim müthiş derece, evet, avukatlığa, Başbakanı Vehbi Dinçerler Bey, ben hep kendisine her böyle sohbetimizde de sonraki süreçlerde de çok dostluğumuz oldu, büyüğümüz oldu, gittik geldim. Her defasında dedim ki ben sizin o yönlendirmenizle avukatlığa başladım. Fakülteyi bitirdim. Hakimliğin sınavına girdim. Yazılısını kazandım.
Hı hı.
Zaten o dönemde yönetim değişmişti. Adalet Bakanı bizim gibi İmam Hatip mezunu olanları almıyordu. Ha ben de yazılısını kazanamadınız demesinler diye yazılısını kazandım. O evrakı saklarım hep. Mülakatına gitmedim ve avukatlığa başladım. Ankara'da avukatlığa başladık. İşte kendi mesleğimizi yaptık. Gazi Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde özel hukuk alanında yüksek lisans çalışmalarında bulundum.
Hı hı.
İşte tezimin son az bir kısmı kalmıştı. Onu tamamlamak nasip olmadı. O yoğun çalışmalardan. Hukukçular Derneği'nde, Hukukçular Birliği Vakfı'nda, Hukuk Araştırmalar Derneği'nde yöneticilik yaptık arkadaşlarımızla Ankara'da.
1 Ekim 95'te Dinar depremi oldu. Bizim orada da kardeşlerimin okuduğu, kaldığı ev vesaire hepsi yıkılmıştı.
Evet.
Şehir komple yıkıldı.
Çok geçmiş olsun.
Okullar tatil oldu. Dinar'daki çocuklar komşu illere, ilçelere, bir kısmı İzmir'deki veya değişik yerlerdeki yatılı okullara gönderildi. Bizde iki kız kardeşim, bir de oğlan kardeşim, en küçük kardeşimiz vardı. İşte ben ve abim Ankara'daydık. Bir kardeşimiz de Bursa'daydı o zaman. Kardeşlerimize dedik ki herkes birer tanesini alacak. Onların eğitimine kaldığı yerden öyle devam edeceğiz.
Siz ailece eğitime çok önem veren bir ailesiniz. Babanızdan da gelen.
Babam tabii bu konuda abim hukuk mezunu, ben hukuk mezunuyum.
Hukuk sizin tercihiniz miydi?
Diğer kardeşim İngiliz iktisat mezunu ama sonradan o da hukuku bugün yarın bitiriyor.
Hukukçu bir aile.
Evet, bir kardeşim ben hep Edebiyat Fakültesini bitireceğim demişti. Edebiyatı çok az bir puanla kaybettiği için daha sonra başka mesleğe gitti ve iktisat mezunu oldu.
Hı hı.
Yani diğer kız kardeşlerimle liseyi bitirdiler. Onlar memlekette çalışıyorlar. Bir kardeşim de serbest çalışıyor. Bir kardeşimiz de yine Dinar'da İmam Hatip'i bitirdi. O çiftçilik yapıyor. Ailemizin ana mesleğini, çiftçiliği ve hayvancılığı, tarım işlerini
Ülkemiz için de en önemli kollardan birisi.
üretim.
Kesinlikle.
Kesinlikle üretim. Hayvancılık, ben hep söylüyorum, çiftçilik şehirde oturularak yapılabilir bir iştir ama hayvancılık mutlak surette küçük aile işletmelerinin çok önemli olduğu, köyünden, ailesinden, çiftliğinden kopmamak gereken bir iş. Onu korumamız lazım. Bu ülkemizin gıda güvenliği açısından önemli. Pandemi sürecinde yaşadıklarımız bize gıdanın bir milli güvenlik sorunu olduğunu, gıda güvenliğinin, gıda üretiminin, gıda zincirinin, gıdadaki fiyatlandırmanın, aradaki aracıları azaltmanın gerçekten bir ciddi sorun olduğunu ve bunu en önemli çözmemiz gereken sorunlardan birisi olduğunu gösterdi.
Evet. Evet. Dünya çapında stratejik bir konu bu.
Evet.
Çok önemli değindiğiniz nokta. Biraz babanızdan bahsedebilir miyiz? Çok kısa da olsa biraz babanızı merak ettik.
Babam, estağfurullah, babamla hakikaten biz bir arkadaş gibiyizdir.
Çok ilişkileriniz nasıldı kendisiyle?
Babam Allah uzun ömür versin. Annem vefat etti.
Amin.
Ancak babam yaşıyor.
Başınız sağ olsun.
Yani şükür Dinar'da şimdi kardeşimle beraberler. Babam eğitime çok önem verir. Yani çok girişken bir insandır.
Evet.
En çok çocuklarının çevresindeki herkesin okumasını, yazmasını gayret eden, efendim bir sulh Bir tartışma olduğu zaman onu sulh etmek için gayret sarf eden, gençlerin evlendirmesi için olağanüstü gayret sarf eden, yani yüzlerce kişinin evliliğine vesile olmuştur. Ona çok aşırı gayret eder. Yani bu tür işte ve biz babamla gerçekten bir baba oğul arkadaş gibi olduk. Hep böyle.
Ne güzel, şanslı bir ailesiniz.
Yani bu konuda babama minnettarız. Allah hayırlı uzun ömür versin.
Amin.
Bazen ben dönüp kendime baktığımda yani ben çocuklarımla babamla olan bu kadar yakın ilişkiyi kurabildim mi diye kısmında kendi kendimi suçlarım bazen. Babam kadar olamadım vesaire.
Bence önünüzde çok mükemmel bir örnek varmış.
Evet.
Muhakkak siz de aynı örneği devam ettirdiniz.
Yani bu burada babam mesela biz yatılı okuduğumuzda mutlaka gelir öğretmenlerimizle teker teker görüşür. Eskiden öyleydi işte çocuklar şimdi bunlara çok böyle hoş bakmıyorlar da hani eti sizin kemiği benim. Lütfen çocuklarıma sıkı eğitim verin.
Evet.
Onların başarılı olması için gayret sarf eden diyen gruptandı.
Çocuklarınızla ilişkinize geçelim o zaman. Daha sonra geri döneceğim.
Evet, çocuklarım 3 oğlum var. En büyük oğlum Muhammed Mithat, Uluslararası İlişkiler mezunu çalışıyor.
Maşallah.
Şimdi o evli. Ondan bir oğlumuz, torunumuz var.
Ne güzel.
Mirsad'ımız var.
Maşallah.
Şükürler olsun. Yeni yeni artık yürüme aşamasında.
<laughs> Çok tatlı aşamalar.
Bizim için çok tatlı, çok hoş, güzel bir şey.
<laughs>
2 numara oğlum Ömer Faruk Bilkent hukuk mezunu, avukatlığa başladı.
Bir hukukçu daha ailede de.
Bir hukuk daha, evet. Bugünlerde asker inşallah tamamlayıp gelecek.
Aa, hayırlı tercihler dileyelim.
Onu da nişanladık. Hayırlısıyla inşallah onu da evlendireceğiz. 3 numara oğlum Esat Berat, o da Marmara hukuk mezunu. O da yenice avukatlık ruhsatını aldı. Avukatla abisiyle beraber inşallah başlıyorlar. Beraberce yapacaklar.
Onlarla ilişkileriniz nasıl veya siyasetten vakit bulup nasıl zaman geçiriyorsunuz birlikte?
Doğrusu bu konuda siyasette evet az vakit geçirdik. Bunu geri dönüp baktığımızda ben yoğun avukatlık yaptım. Yüksek lisans yaptığımız dönemde haftanın 5 günü akşam 6-9 arasında derse gittik. Sonraki süreçlerde sosyal çalışmalar. Daha sonra hem ben Çankaya İlçe Başkanlığı yaptım AK Parti'de 2003-2007 arasında.
Hı hı.
Eşim 2002'de kuruluş sırasında AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları kurucusu oldu. İşte Yerel Yönetimler Başkanlığı, Teşkilat Başkanlığı yaptı. Yani biz karı koca beraber siyasette bulunduğumuz için doğrusu çocuklarımızın büyüdüğünü biraz geç gördük.
Oğlan çocuklarımız da bizim avukatlıkta işte 2011 seçimlerinde 2007'de ve 2011'de milletvekili adayı idim. Listede idik Afyon'da. 2011'de az bir oyla kaybetmiştik. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın o zaman başbakan olarak avukatlığına ve genel merkezde hukuk müşavirliğini yaptık seçildiğimiz süreye kadar. Çocuklar bizim avukatlıkta ve hukukçuluktaki gayretimizden mutlu ve memnundular. O
Hiç sitem ettiler mi peki biz sizi göremedik diye?
nedenle de avukatlığı, hukuku tercih ettiler. Sonra biz siyasete girince epey bir sitem ettiler. Baba biz sen avukatsın, iyi bir avukatsın, biz seni örnek olduk. Bunun için hukuka girdik ama sen bıraktın, siyasete geçtin, avukatlığı bıraktın.
<laughs>
Biz niye bu mesleği tercih ettik diye. Tabii siyaset toplumsal bir görev. Yani siz kendinizi belirli bir yerde yetiştirdiğinizi, yetiştiğinizi düşünüyorsunuz ve bu birikiminizden milletinize, memleketinize, insanlara faydanız olmasını arzu ediyorsunuz.
Evet.
Bunun için siyaset tercih ediyorsunuz. Tabii böyle bir yola geçtiğinizde özel işlerinizi, aile hayatınızı, birçok şeyinizi sınırlıyorsunuz. Çok ciddi manada sınırlanıyor.
Evet.
Birçok şeyden fedakarlık ediyorsunuz. Bu maalesef en çok fedakarlık ettiğiniz de aileniz oluyor.
Mutlaka.
Yani geri dönüp baktığınızda hakikaten çocuklarınızın büyüdüğünü geç fark ediyorsunuz. Bir bakmışsınız işte oğlunuz üniversiteyi bitirmiş, askerliğini yapmış, evlenme ve evde ayrılmış, yeni bir aile kurmuş. Diğer çocuğunuz aile kuracak vesaire. Ama şükürler olsun çocuklarımdan memnunum, Allah razı olsun.
Ne güzel.
Onlar da istikametlerine sahibi, vatanına, milletine, dinine, bayrağına bağlı insanlar.
Mutluluğunuz daim olsun.
Bu bizim açımızdan çok önemli. Yani en kıymetli şey geriye dönüp baktığınızda sizin adınıza, isminize zarar getirmeyecek evlatlarınızın olması.
Ne güzel. Ne güzel. Maşallah.
Bu inşallah bütün hepimiz için önemli olur.
Evet. Bu kadar hukukçu bir aileden bahsettik. Hukuk deneyimleriniz sırasında muhakkak dikkat çekici bir davanız olmuştur. Paylaşmak istediğiniz enteresan bir davanız var mı?
Yani çok çok davalara baktık. Çok ilginç olaylardan geçtik. 23 yıl fiilen avukatlık yaptım. Yani bunun haftanın en az 3 günü Ankara Adliyesi'nde ve değişik adliyelerde cübbeyle duruşmaya gittim. Yemin ile bir tek dava kazandım. Yani herkes su ekmek gibi yemin ediyordu. Öyle mesleğimin ilk yıllarında birisini icraya koymuşuz.
Borcum yok diye itiraz etmiş. Dava açtım. Birinci celsesine gelmedi. İtirazın iptali davası açmıştım. İkinci celseye rapor sundu. Üçüncü celseye geldi. Bir hanımefendi. Hakim Bey sordu. Dedi ki hanımefendi, avukat bey diyor ki borcunu ödemedi. Siz de borcum yok diye itiraz etmişsiniz. Yemin teklif ediyor. Ne diyorsunuz? Yemin edecek misin? Ben edemem hakim bey dedi. Benim borcum var dedi. Niye itiraz ettiniz dedi. O param yoktu ödemeye dedi. Onun için itiraz ettim. Ama ben Allah'tan korkarım. Ben yemin edemem dedi. Hakim Bey döndü bana. Dedi ki avukat bey dedi ya böyle insanlar kalmadı bu memlekette dedi. Lütfen siz de bundan inkar tazminatı, avukatlık ücreti almayın. Bu insanı ödüllendirelim. Bu da borcunu ödesin dedi.
<chuckles> İyi insan her zaman ödülünü kazanır diyorsunuz.
Öyle çok yani hiç unutamadığım gerçekten de bazen genç meslektaşlara söylediğim böyle ilginç hatıralardan birisi de budur. O Hakim Bey'in de böyle güzel bir şey olmuştu sonra.
Efendim siyaset dışında kendinizi mutlu hissettiğiniz neler yapıyorsunuz? Onu merak ettim.
En çok mutlu hissettiğim şeylerden birisi gerçekten becerebildiğim kadar kitap okumaktan mutlu olurum.
Kitap okumak.
Kitap okumaktan mutlu olurum. Hatta bazen eşim der ya gündüz yoksun. Akşam geldiğin zaman da kitap okuyorsun veya da
<chuckles> Hangi tür kitapları okuyorsunuz mesela?
biraz da yakın siyasi tarihi okumayı çok severim.
Hı hı.
Ve mümkün olduğu ve fırsat bulabildiğim kadar yani günde 10 sayfada olsa Kur'an-ı Kerim okumaya önem veririm. Yani ve mealini okumaya, anlamaya ona fırsat bulursam buna gayret sarf ederim.
Eşinizden de sitemler duymuşsunuz belli ki.
Bu. Ama okumayı severim.
Peki yardım ediyor musunuz evde ya da yemek yapmayı seviyor musunuz birlikte?
Yeme yok. Yemek yapmayı çok beceremem ama yardım ederim. Yani kahvaltının hazırlanmasına, işte hani salatanın yapılmasına, tabakların konulmasına, kaldırılmasına bunlara yardım ederim.
Hı.
Bu kısımlara gayret sarf ederim ama yani çok iyi yemek yaparım vesaire dersem doğruyu söylememiş olurum. Bir de ben bağ bahçe işlerinden de hoşlanırım. Küçük işte hemen yakında bir yerde küçük bir bahçemiz var. O bahçede de yaz döneminde meyve sebze yetiştirmeyi, onları sulamayı, onları toplamayı önemli bir görev addederim.
En güzel stres atıcı toprak.
Fırsat bulursam akşam, sabah gidip gelip onun birkaç saat suyunu açıp sulanmasını sağlamayı, yetiştirmesine önem veririm.
Ne güzel.
Yani topraktan kopmamak gerektiğini kendime önemli bir düstur olarak görüyorum.
Kesinlikle çok önemli bir nokta.
Yani Gerçi yeni gençler çok fazla bu tür şeyleri sevmiyorlar. Kendi çocuklarım da belki bu bir yaştır. Yani belli bir yaştan sonradır. Veyahut da gençlikte ve çocukluk dönemindeki bilme görmedendir.
Her şeyin doğru zamanı geliyor. İnsanın neye önem vereceğinin de doğru zaman geliyor mutlaka.
Evet. Verdiği zaman geliyor. Arkadaşlara soruyorum. Arkadaşlarımızın birçoğu da aynı. Şimdiki genç nesil bunları belki ileride sevecek.
Evet.
Şimdi değil, ileride sevecek.
Efendim o zaman son soru olarak Meclis Televizyonu'nu soralım size. Daha önce Meclis Televizyonu izliyor muydunuz? Siyaseti nereden takip ediyordunuz?
Meclis televizyonunu izliyorum. Bilhassa Meclis televizyonunun Anadolu'da çok etkili olduğunu da görüyorum. TRT Meclis'in bilhassa muhalefet milletvekilleri tabii bunu çok daha iyi kullanıyor.
Evet.
İktidarın ve muhalefetin farklı görevleri var.
Hı hı.
İktidarın birinci görevi sırtında yumurta küfesi olduğu için ülkenin sorunlarını çözmek, meclisin varlık sebebinden birisi olan yasamayı yerine getirmek için kanunları yapmakla yükümlü ve çıkarmakla yükümlü.
Evet.
Ben son dönemdeki yaklaşık diyelim ki 100 kanun çıkarmışsak meclisimizden bunun 50-60 belki daha fazlasının komisyon ve gruptaki hazırlık çalışmalarında bulundum. Bilhassa bunlar hiç görünmeyen kısmıdır.
Evet, mutlaka.
Ama siz TRT'de, bölgenizde, TRT Meclis'te, Meclis TV'de, Meclis Televizyonu'nda, Meclis Televizyonu'nda soru önergeleriniz, sürekli bölgenizle konuşmalarınız, alanda o kadar çok o milletvekiline artı yazıyor ki.
Meclis Televizyonu burası efendim. Evet. Tabii ki.
Şimdi size diyor ki efendim o milletvekili işte memleketin şu sorunu söyledi. İlimizin, ilçemizin, bölgemizin. Ama siz söylemediniz diyor. Şimdi ben iktidar partisinin milletvekiliyim. Ben o sorunu Meclis TV'de konuşmaktan öte o sayın bakanımızla ve ilgili yöneticilerle çözmekle yükümlü kişiyim. Ama bizim o yaptığımız kısmı görünmüyorum.
Evet.
Ama Meclis TV'nin gerçekten bu canlı yayınları ve oradaki konuşmaların siyasette çok etkili olduğunu yaşayarak görüyoruz. Bizden sonraki arkadaşlara da bu alanı kullanmalarını gerçekten önemli olarak tavsiye ederim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum.
Yeniden görüşmek üzere.
İnşallah.
Sizin siyaset dışındaki kimliğinizi de biraz izleyicilerimize aktarmış olduk.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Meclisten Portreler programının sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Sayın Ali Özkaya'ydı. Adalet ve Kalkınma Partisi Afyonkarahisar Milletvekili. Bir sonraki programda görüşmek üzere.